Hı?
Nussa'nın dişi düştü. Hı. Bismillah. Abi, hazır mısın?
Acısız yap, tamam mı Ra? Arabayı hızlı çalıştır.
Umarım işe yarar. Hı. Bir, iki. Şimdi.
Sonunda! Ah, Allah'a şükür. Sonunda düştü. Anne bak, sonunda çürük dişim düştü. Anne, şimdi bu dişi ne yapmalıyım?
Bence dişini şuraya koymalısın, yastığın altına. Böylece hediyeler alacaksın.
Hediye nereden gelecek? Annemi mi kastettin?
Masallarda hep diş perisinden hediye gelir.
<laughs> Bu bir fantezi. Çok fazla hayal kurma.
<laughs>
Bu sadece bir peri masalı Ra. Hmm. Estağfirullah. Diş neden böyle kararır?
<laughs>
Bu yüzden ikinizin de dişlerinizi fırçalamanız gerekiyor.
Evet anne. Ha? Ne yapıyorsun anne? O ağaç parçası için.
Bu mu? Buna misvak denir yavrucuğum. Hacdan yeni gelen komşumuzdan bir hatıra. Resulullah ve sahabeleri zamanında dişlerini bu misvak ağacından fırçalardı.
Tıpkı diş fırçası gibi mi anne? Ha?
Peki ya diş macunu var mıydı?
Misvakın içeriği günümüzde kullandığımız diş macunlarına benziyor.
Ha, anladım.
Misvak ağzınızı ferahlatır, dişlerinizi beyazlatır ve sağlıklıdır.
Ha, dişlerimizi beyazlatır. Ha. Anta'nın dişleri beyaz değil. <laughs>
Hey hey! Bununla nereye gidiyorsun canım?
Anta! Gel bu misvağı sen de kullanalım.
<laughs>
<laughs> Sevgili dostlar, eğer sallanan dişiniz varsa ailenizden sizi dişçiye götürmesini isteyin. Tamam mı?
Allah'ın nimetleri her zaman yaptığımız büyük şeylerden gelmez. Misvak kullanmak gibi küçük şeylerden de gelir.
Arkadaşlar, videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.